Beyoğlu'nda gezerim, gözlerimi süzmeden, şarapları içerim, hiç elimde olmadan.
Şimdi o Rasim'ine kavuştu. Münir abisi, Erol abisi, Levent. Hep birlikte orada bir meyhanede kafayı çekiyorlar.
Bir gün elbet biz de o meyhaneye gideceğiz. Umarım yerimizi hazırlamış olurlar. Teşekkür ederim.
Şimdi demin içeriye girmeye çalışırken kalabalıkta baktım, arkamdan birileri itiyor, kakıyor. Şöyle bir döndüm baktım, Münir Özkul, Erol Günaydın, Rasim Öztekin. Bülent Erbaşar. Ya ne arıyorsunuz, hayrola siz burada dedim. Nisa Serez de oradan dedi ki Ferhan'ı almaya geldik, götürüyoruz dedi. Nereye gidiyorsunuz dedi. Neşeli bir meyhaneye gideceğiz, kafayı çekeceğiz dedi. Ferhan Şensoy öbür taraftan da bizleri izlemeye devam edecek. Biz de burada ona sahip çıkarız herhalde.
Her canlı ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz.
O kıyamet günü geldiğinde herkes kendini kurtarmaya çalışacaktır. Ve o gün herkese yapmış olduklarının karşılıkları hiçbir haksızlığa uğratılmaksızın tam olarak verilecektir.
O gün Allah'tan korkanlar hariç, dost olanlar birbirlerine düşmandırlar.
O gün Allah'ın düşmanları bir araya getirilecekler ve bölük bölük cehennem ateşine sürüleceklerdir.
Nihayet oraya vardıkları zaman kulakları, gözleri ve derileri yaptıkları şeyler hakkında onların aleyhinde şahitlik ederler.
Onlar derilerine, niçin aleyhimize tanıklık ettiniz diyecekler.
Derileri de bizi her şeyi konuşturan Allah konuşturdu. Sizi ilk defa yaratan O'dur ve siz yine O'na döndürülüyorsunuz derler.
Siz kulaklarınızın, gözlerinizin ve derilerinizin aleyhinize tanıklık edeceklerini sanmıyordunuz. Üstelik siz yaptıklarınızın birçoğunu Allah'ın bilmediğini sanıyordunuz.
İşte Rabbiniz hakkında beslediğiniz bu zannınız sizi helak etti de zarara uğrayanlardan oldunuz. Şimdi eğer dayanabilirlerse onların yeri ateştir. Özür beyan etseler bile artık onlar hoş tutulmazlar.
İnkar edenler ateşe sürüldükleri gün onlara, siz dünya hayatınızda bütün güzel şeylerinizi harcadınız, onların zevkini sürdünüz. Artık bugün yeryüzünde haksız yere büyüklük taslamanız ve yoldan çıkmış olmanızdan dolayı aşağılayıcı bir azapla cezalandırılacaksınız denir.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع.
Eğer onlar susuzluktan feryat ederlerse, kendilerine erimiş maden gibi yüzleri haşlayan bir su verilir. O ne kötü bir içecektir. Cehennem de ne kötü bir duraktır.
Orada her birine irinli su içirilecektir. O onu yudumlamaya çalışacak ama bir türlü yutamayacaktır. Ona her yerden ölüm geldiği halde o yine de ölmeyecektir. Çünkü onu bekleyen çok daha ağır bir azap vardır.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Bizimle buluşmayı ummayanlara, dünya hayatından hoşnut olarak ona bağlanan ve ayetlerimizi umursamayanlara gelince, işte onların yapmış olduklarına karşılık varacakları yer ateş olacaktır.